Bırakma, bırakma arabayı. şart. çalıştı Dur lan anam kaçma kay burada. Ay dur geliyor. Araba ne Bırakma arabayı. <laughs> ne oldu lan <abi>, ne patladı? <laughs> Poşet patladı. <laughs> çalışıyor da çalışıyor <laughs> Tamam gitme <laughs> arabayı. abi. bir geri Abi git, Ama depo var altta ya gitmez ya. Belgin çıkar.